Ateş mi, çiçek mi? O çiçek istemiyor, ateş istiyor. Sana güçlü olup olmadığını sormuyor. Bunu kelimelerle değil, sessizlikle soruyor. Aniden geri çekilen sıcaklığıyla. Bu çağrı bir talep değildir, bir testtir. Ama sözlerle gelmez, sessizlikle gelir. Aniden çekilen sıcaklıkla, soğuyan bakışlarla, daha dün okyanus gibi olan gözlerin şimdi birer buz gibi aynaya dönüşmesiyle. Erkek ne olduğunu anlayamaz. Ruh hali mi? Kapris mi? Hayır. Bu, kadının bilinçsizce sorduğu kadim bir sorudur. Sen kendi merkezinde misin? Yoksa beni memnun etmek için şekilden şekile giren biri mi? Psikolog Carl Jung'un anima olarak tanımladığı içsel kadın arketipi, erkeklerin duygusal bütünlüğe ulaşmaları için karşılaştıkları büyük içsel meydan okumadır. Bu bir reddediş değil, bu bir başlatmadır, bir sınavdır. Eğer onun ruh haliyle ilgili olduğunu düşünüyorsan o sınavı zaten kaybettin. Çünkü çoğu erkek testin farkına bile varmaz. Onu karmaşayla karıştırırlar ve sonra almadıkları nefes için özür dilemeye başlarlar. Kazanmadıkları şefkat için yalvarırlar. Kendilerine ait olmayan duygularda boğulurlar. Geri çekilirler, yeniden erkek olmaya çalışırlar. Ve işte o an sonun başlangıcıdır. O, senin nazikliğini test etmiyordu, omurganı test ediyordu. Carl Jung bunu çok önceden anlamıştı. Gerçek kadınlar bir erkeğin erkek olmasını istemez. Onlar çağırır. Ama talimatla değil, çelişkiyle, karmaşayla, kaosla. Çünkü bir adam ancak içindeki A ile yüzleştiğinde ya bütün olur ya da yok olur. Ve eğer seni uyarı vermeden terk ettiyse, sesi bir anda keskinleştiyse ve sana sanki senin bilmediğin bir şeyi biliyormuş gibi baktıysa, bil ki seni test ediyordur. Senin gerçeğine baskı yapıyor, senin çatlaklarına ve izliyor. Tepki mi vereceksin yoksa yok mu olacaksın? Bu sınav mantıkla geçilmez. Titremeyerek geçilir. Onun karşısında durarak, onun huzurunda var olarak. Çünkü o bir bilmece değil, o bir güçtür. Ve eğer onu anlayamadan mantıklı olmaya zorluyorsan, sen henüz bir erkek değilsin. Sen, kuralları bilmediğin bir dilde yazılmış bir oyunda, skoru korumaya çalışan duygusal bir muhasebecisin. Jung bizi uyardı. En büyük tehlike, insanın bilinç dışı tarafından ele geçirilmesidir. Adına bile hükmedemediği şeyler tarafından.
Erkek ruhun en çok teslim olduğu şey kadın değil, içindeki bütünleşmemiş, bastırılmış, işlenmemiş dişil enerjisidir. Onu kendi başına taşımayı hiç öğrenmemiştir çünkü. Ve bu yüzden onun onayına bu kadar açsın. Çekip gittiğinde neden paniğe kapıldığını sanıyorsun. Neden ruh halinin ölüm kalım gibi hissettirdiğini. Bu onunla ilgili değil, bu seninle ilgili. İçindeki kadın enerjisiyle hiç yüzleşmediğin için. Ve şimdi o bastırdığın kadın enerjisini tanıştığın her kadına yansıtıyorsun. Kendi kendine vermediğin korumayı onlardan bekliyorsun. Korumak. İşte doğru kelime bu. Kontrol etmek değil, bastırmak değil, korumak. İlahi eril kaosu öldürmez. Onu titremeden, sabitlemeden, kaçmadan taşır. Ve kadın seni test ettiğinde asıl sorusu şudur. O tür bir erkek misin? Cevabı sözlerinle veremezsin, enerjinle verirsin. Ve eğer değilsen, o seni bilinçsizce tüketir. Çünkü dişil enerji nazik değildir, mantıklı değildir, yönetilebilir değildir, vahşidir. Ama aynı zamanda başlatıcıdır. Seni yeraltı dünyasına çeker. Yok etmek için değil, senden olmayan her şeyi yakmak için. Bu yüzden seni ittiğinde, şüphe ettiğinde, gözlerini diktiğinde bir çocuk gibi tepki verme, bir hükümdar gibi cevap ver. Öyle bir duruşla karşılık ver ki sonunda sana yaslanabileceği kadar güvende hissetsin. Onu mutlu ettiğin için değil, kırılmadan kaldığın için. Çünkü o, aşkını kovalamandan etkilenmeyecek. Senin kendi içinde demirlediğin sevgine saygı duyacak. Eğer sen bir ateş değilsen, ısınmak için hep yalvarırsın ve bu, kardeşim, en aşağılayıcı ölümdür. Çünkü test yüksek sesle gelmez. Sadece sorular sorar. Neden artık aramıyor? Neden konuşması değişti? Neden dikkati dağınık? Ama cevaplarını aramaz. Senin duruşuna bakar. Sarsılıyor musun? Suçlu gibi mi davranıyorsun sırf sesi değişti diye? İşte test budur. Ve bu duygusal manipülasyon değildir. Bu biyolojik zekadır. Jung'un dediği gibi bireyleşme, bir adamın bütün olma yolculuğu. Ve her adam bu yolda dişil olanla yüzleşmek zorundadır. Ödül olarak değil, fantezi olarak değil, hakikat olarak. Çünkü karşındaki kadın asla sadece kendisi değildir. O, içindeki kadın enerjisinin bir yansımasıdır. Her rüyanın, her arzunun, her kalp kırıklığının içindeki hayalet. Ve o hayalet senin iş planını umursamaz. Beş maddelik çözüm reçeteni de. Bir şeyle ilgilenir. Her şey seni harekete zorladığında sen sakin kalabilir misin? Yapamıyorsan güçlü değilsin, uyum sağlıyorsun. Ve uyum sağlamak erkek için en büyük tehlikedir.
Her ruh haline uyum sağlayan adam unutulabilir hale gelir, sessizce çözülür. Çünkü o artık hissedilmez, kaybolur. Ve işte tam da bu yüzden Jung dedi ki, dişiliği bütünleştirmeyen erkek sonunda onun tarafından ele geçirilir. Bu aşkla değil, takıntıyla sonuçlanır. Bir görev adamı olmaktan çıkar, kadının ruh halini yönetmeye çalışan bir gölgeye dönüşür. Jung'a göre erkek kendi içindeki bastırılmış dişil enerjiyle yüzleşmeden bütün olamaz. Ve işin ironik tarafı şu ki, bu yüzleşme çoğunlukla dışarıdaki bir kadın üzerinden gerçekleşir. Çünkü erkek kendi içinde tanımadığı her şeyi kadına yansıtır. İşte bu yüzden kadın bir anda uzaklaşır. İşte bu yüzden sözleri keskinleşir. Gözleri senin bilmediğin bir sırrı biliyormuş gibi bakar. Çünkü seni test eder. Senin gücünü, duruşunu, omurganı sınar. Ve çoğu erkek bu testi geçemez, karışıklıkla karıştırır. Panik olur. Ne olduğunu anlamadan özür dilemeye, kendini açıklamaya, doğru adam olmaya çalışır. Oysa kadın mükemmel adamı istemez. Kadın gerçek adamı ister. Gerçek erkek aşkı kovalamaz. Kendi içindeki sevgiyi sabitler. Gerçek erkek kadının gözyaşlarını çözmeye çalışmaz. Onlarla birlikte durabilir. Gerçek erkek kadının kaosu karşısında yok olmaz. Kaosun ortasında merkezini kaybetmeden var olur. Çünkü güç baskı değil, taşıma sanatıdır. Kaosu bastırmak değil, ondan kaçmadan ona yer açmaktır. Jung'un persona dediği maskeler dünyasında kadın sezgisel olarak sahiciliği hisseder. Test etmesinin sebebi seni bitirmek değil, seni bulmaktır. Senin içindeki erkek ortaya çıkana kadar. Test devam eder. Ve bir gün, eğer sen kendine ait olmayı öğrenirsen, kadın seni test etmeyi bırakır. Çünkü mükemmelliği değil, gerçeğini görmüştür.